Para bende, şöhret bende, sizde ne var? Haydi söyle. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Neden bu kadar mutlu oldum hemen söyleyeyim. Bir önceki videomdaki izleyen arkadaşlarımız biliyorlar. İlk videomdaki 7 kişi 30 kişi olmuştu ya, şu an tam 50 kişi olduk be. Vay be, çok teşekkür ederim. 50 kişi. Fakat o 50 kişide <laughs> ne bir like ne bir yorum. Hiçbir şey yok. Oo, izlemiş gitmiş, vallahi ne güzel. Ya arkadaşlar olmaz. Gerçekten olmaz. Şimdi gerçekten alma ve verme denge yasamızı bozuyorsunuz. Böyle olmaz. Ben sizin için burada bir şeyler anlatıyorum. Bakın bir sene sonra pişman olursunuz. Vay ben bu adama niye like atmadım, yorum atmadım diye. Haberiniz olsun. Nasılsınız güzel insanlar? Ben çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun. İyi olmamam için hiçbir sebep yok. Çok iyiyim. Çünkü sadece güne çok iyi uyandığım, çok güzel uyandığım ve şifa içerisinde uyandığım için bile çok iyiyim. Arkadaşlar, günümüze sağlıkla ve şifayla zaten uyanıyorsak bu normal bir şeymiş gibi gelse de aslında çok mucizevi bir olay. Bunu atlamayın lütfen. Hani bilinçaltımızı bir önceki videomuzda dedik ya, bilinçaltımızı artık değiştirmeye başlıyoruz diye. Bunlarla ilgili yapılacak olan, bu bilinçaltı ile ilgili yapılacak olan ilk olay zaten bu. Sabah gözümüzü açmadan daha gözümüzü açabileceğimiz için, uyandığımız için teşekkür ediyoruz. Açtıktan sonra da şükür ediyoruz. Ve muhteşem bir güne merhaba diyoruz. Ne olduğu önemli değil. Zaten bizim için kötü bir şey olmuyor arkadaşlar. Bunun hepsini konuşacağız. Bizim için her ne oluyorsa zaten olmuş olan her şey bizim hayrımıza ve en güzeli olmuş oluyor. Yani o yüzden kafanızda bunu kafanıza yazın arkadaşlar. Yani ne oluyorsa zaten bizim için en iyisi oluyor. Bunu unutmayın. Arkadaşlar şimdi hepimiz özümüzde kusursuz ruhsal varlıklarız. Allah'ın, Yaradan'ın yaratmış olduğu harika, muhteşem yaratıklarız biz. Ve bizi yaradan bu öyle güzel yaratmış ki ve yaratırken de ömrümüz boyunca bize zaten ihtiyacımız olan her şeyi vermiş. Enerjimizi, sağlığımızı, canlılığımızı, neşemizi, bolluğumuzu, bereketimizi, sevgimizi, aşkımızı, yani bize her şeyi eksiksiz olarak vermiş. Vermiş, evet. Ama biz Almış mıyız, kabul etmiş miyiz? Kimimiz etmişiz, kimimiz etmemişiz. Etmememizin sebebi, evet, hepimizin bu dünyaya geliş bir amacımız var. Herkesin kutsal bir amacı var. Hani burada daha fazla ne kadar zengin olurum değil aslında bizim amacımız. Ya da nasıl CEO olurum ya da tabii ki onu da olacağız, o ayrı bir şey de. Hani daha başka, daha güzel aslında ulvi amaçlarımız var. Onlara çok ilerlerde gireceğiz. Yani demem o ki Yaradan bize zaten bunları vermiş. İsteyin vereyim demiş, öyle değil mi? Kapıyı çalın, kapının arkasında durun, durmayı bilin. Benden isteyin, ben de vereyim demiş. İstemiş miyiz? Hayır. İstediysek de nasıl istemişiz? Yanlış istemişiz. Neden yanlış istemişiz? Yani ben kendimle ilgili geriye dönüp, daha doğrusu 3 yıl öncesine dönüp baktığımda çoğu şeyi ne kadar yanlış yaptığımı ve niye mutsuz olduğumu, neden mutsuz olduğumu anladıktan sonra kendimi bu yolda, bu işte evrenin sırları, çekim yasası, bilinçaltı değişim, dönüşüm, bu işlere başlamamdaki en büyük sebep zaten bu. Yani bazı şeyleri yanlış yaptığımı gördüğüm, öğrendiğim için, anladığım için, mutsuz olduğum için, mutsuz olmaya hakkım yokken mutsuz olduğum için ben bunları anladım. Naçizane size de aktarmaya çalışıyorum zaten bu 4. videomda. Arkadaşlar, ya istemiyoruz ya yanlış istiyoruz. Ya da istediklerimiz oluyor ama negatifte istediğimiz için negatif şeyler oluyor. Yani biz istemeyi bilmiyoruz. İstemeyi bilmememizin sebebi de aslında bilinçaltımızın ve bizim sonradan kendimizin oluşturduğu egomuzun bir eseri. Yani bilinçaltımızdaki atalarımızdan, çok eski atalarımızdan, annemizden, babamızdan, dedemizden, anneannemizden, babaannemizden, daha sonra arkadaşlarımızdan, çevremizden edindiğimiz düşünceler, gördüğümüz, bize yansıtılan, ayna yapılan her türlü olay, durum, hal bizim bilinçaltımızda bir kimlik yaratıyor. Bir biz varız, bir ben varım, bir bilinçaltım var, bir egom var. Yani çok katmanlı bir şey bu. Ya böyle düşününce işimiz biraz zormuş gibi geliyor. Aslında değil. Yani ilk başlarda dönüşüm tabii ki biraz sancılı oluyor. Her şeyde olduğu gibi. Bunda da biraz sancılı. Çünkü kemikleşmiş bazı inançlarımız var. Onlar çok zor. Bu arada gene 3. videomda söylemiştim arkayla ilgili bir şey yapacağım diye. Gene yapamadım. Çünkü gerçekten vaktim yok. Çok yoğunuz. Kendi işimle alakalı da.
Ne diyordum? Evet, yani bilinçaltımızın bize bugüne kadar ne yaptıysak zaten bilinçaltımız sayesinde yaptık. İyi ya da kötü. Çünkü biz bize verilecek olan, vaat edilmiş olan, bizim için Yaradan'ın sonsuz sınırsız bolluğunda bize serpiştirilmiş olan şeyleri biz zaten öncelikle şu hatayı yapıyoruz. Yani teslimiyetimiz yok arkadaşlar. Sadece lafta konuşuyoruz bazı konuları. Yani biz Allah'a sınırsız, Yaradan'a sınırsız bir şekilde, sonsuz bir şekilde güvensek, teslim olsak zaten tüm evren bizim önümüze seriliyor. Gerçekten böyle. Gerçekten böyle. Ama şöyle bir durum var. Sen neye ihtiyacın varsa o sana geliyor. İhtiyacın olmayan hiçbir şeyi Allah bizim için belirlememiş, yaratmamış, göndermemiş, vaat etmemiş. Bizim neye ihtiyacımız varsa onu arıyoruz arkadaşlar. Aradığımızı zannettiğimiz şeyler de işte bilinçaltımızın bize sunduğu, yansıttığı, projekte ettiği olaylar, durumlar, kişiler, eşyalar, her neyse o. İstediğimizi zannettiğimiz şeyler. Arkadaşlar biz aslında neye ihtiyacımız varsa onu almak için varız. Aslında mutluluğumuz bizim neye ihtiyacımız varsa onu aldığında zaten tamamlanacağız ve mutlu olacağız. Mutluluğumuzu bize getirecek olan isteklerimiz bize geldiğinde bizi mutlu edeceğini zannettiğimiz, sonradan edindiğimiz çevreden, arkadaşlardan, aileden, televizyondan, oradan, buradan, şuradan mutlu olacağımızı zannettiğimiz şeyler değil aslında bizi bekleyen, istediğimiz, evrenden çekmek istediğimiz. Yani bizim bu hayattaki, bu yaşam tecrübesinde bize lazım olan şeyler bizim için zaten var, bir yerde bizi bekliyor. Allah serpiştirmiş. İsteyin vereyim demiş. Ama biz mutluluğumuzu yanlış bizim bilinçaltımızdaki düşüncelere bağladığımız için ne mutlu olabiliyoruz, ne mutluluğu çekebiliyoruz. Arkadaşlar, ilk olmamız gereken şey mutlu olmak.
Başka hiçbir şey için uğraşmamamız gerekiyor. Sadece ve sadece mutlu olmamız gerekiyor. Çünkü var olma sebebimiz, varoluş sebebimiz bizim bu dünyada, bu dünyanın bu kadar güzel olması da zaten bizi mutlu etmek, mutlu görmek istediği için Allah bu kadar güzel bir dünya, bu kadar güzel bir gezegen, bu kadar güzel bir evren yaratmış. En önemli nokta bu ve biz bunu hep gözümüzden kaçırıyoruz. Ben kaçırmışım. Hep kaçırmışım. Ki çok şükür en güzel yerleri de gördüm. Buna rağmen mutsuzluğa düştüğüm zamanlar oldu ve hayret ediyorum şu an kendime. Gerçekten çok kızıyorum. Yani arkadaşlar, mutlu değilseniz mutluluğu çekemezsiniz. Mutluluğu çekemezseniz hiçbir şeyi çekemezsiniz ve hiçbir şeyi başaramazsınız. Ne iş hayatınız, ne aşk hayatınız, ne para, ne finansal olarak hiçbir şekilde mutlu olamazsınız. Çünkü gayemiz, derdimiz mutluluk ise zaten mutlu olmak bizim en doğal hakkımız ise yapmamız gereken şey ne? Mutlu nasıl olabiliriz? Bunun peşine düşmemiz. Çok paranın peşine düşmemiz değil. İş yerimizde bir an önce kariyer yapmamız değil. O güzel arabayı almamız değil. O güzel eve taşınmamız değil. Arkadaşlar, mutlu olduğunuzda zaten sistem, Allah'ın yarattığı bu sistem sizin mutluluğunuzu arttırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. İnanın bana, yani bir yağmur gibi oluyor bu. Çünkü siz mutlu olduğunuzda yaydığınız enerji, evrene, sisteme, yukarıya gönderdiğiniz enerji bambaşka bir hal alıyor. Zaten bütün olay da bu. Enerjimizi, frekansımızı yükseltmek ve sonra bütün istediğimiz olaylara kavuşmak, istediğimiz hayallere kavuşmak. Çok affedersiniz. Yani şöyle, yapmamız gereken tek şey mutlu olmaya çalışmak. O arabayı alırsanız mutlu olmayacaksınız. O arabaya giden yoldaki o hayalleriniz sizi mutlu ediyor. Arabanın varlığı değil. Çünkü arabanız yoksa o arabanın size vereceği mutluluğu bilemezsiniz ki. Siz o arabaya ulaşmadaki sağladığınız, harcadığınız efordan mutlu oluyorsunuz.
O arabayı aldığınızdaki mutluluğu bilmiyorsunuz. Daha önce yaşamadınız. O yüzden nereden bilebilirsiniz ne kadar mutlu olacağınızı? Yani olay maddede değil. Yani olay burada. Şurada bir yerde bilinçaltımızda. <laughs> Biz beden olarak, ben olarak, kişi olarak mutlu olduğumda zaten kaçınılmaz olarak bir mutluluk yaydığımda, bir enerji, bir frekans yaydığımda bunun geri dönüşü otomatik olarak aynı şey oluyor. Hiçbir farklılık olmuyor. Biz kötü bir şey yaydığımızda, negatif olarak bir enerji yaydığımızda tekrardan negatif bize geliyor. Hiçbir şey değişmiyor. Kural bu kadar basit. Bir pozitiflik var, pardon, bir de negatiflik var. Pozitifte olduğumuzda mutlu oluyoruz. Mutluluk mutluluğu çoğaltıyor. Negatifte olduğumuzda negatif kötülük de kötülüğü çoğaltıyor. Yani bu bu kadar basit. Hani burada çok fazla üzerinde durulacak, düşünülecek, saatler harcanacak bir durum yok. Sadece düşünülecek ve saatler harcanacak tek şey bilinçaltımız. Bilinçaltımızın olumlu, pozitif yönde dönüşmesi. Dönüştükten sonra da onu sabit tutmak, tutabilmek. Çünkü enerjimiz yükseldiğinde de maalesef ki böyle bir durum oluyor. Işık yükseldiğinde karanlık bunu fark ediyor ve aşağı çekmeye çalışıyor. Bu böyle. Bu doğanın bir kanunu. Yaradan bu şekilde yaratmış. Ve biz sürekli bunu korumaya çalışacağız. Pozitifte kalmaya çalışacağız. Bu da nasıl olacak arkadaşlar? Bilinçaltımız bizim, daha önce de söylemiştim, çok fazla hareket etmemizi istemiyor. Olmuş olan şeyin bize yeterli olacağını söyleyip bizi kandırıyor. Ve biz burada bilinçaltımıza bugüne kadar negatif olarak da yükleme yapmışsak, eğer hani duygusal anlamda da ya da hani madde anlamında, işte para anlamında nasıl bir beynin bilinçaltımıza nasıl bir veri varsa, neler almışsak yaşadığımız hayatımızdan, o hayatımız boyunca bizim bize yansıttığımız, projekte ettiğimiz bir şey oluyor o bilinçaltımız.
Yani şöyle, olumsuz düşünceler genelde korku, öfke, engellenmişlik, suçluluk duygusu, işte bunalım, üzüntü, genelde hep bunları yaratır. Ve bundan çıkamazsın. Ama bunu da biz kendimiz yapmışız. Bize yapılmış, bilinçaltımıza yapılmış. Bu işte negatif taraf. Pozitif tarafta da bunların tam tersi. Ve bunların tam tersini yaptığında da zaten her şey kolaylıkla çözülüyor arkadaşlar. Önce mutlu olmayı öğreniyorsun ve daha sonrasında da zaten mutlu olduğun için mutlu olacağın bir sürü sebebin doğuyor ve bu şekilde de hayatını devam ettirip yaşlanıp tamamlayıp gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağız? Bilinçaltımızı nasıl değiştireceğiz? Sürekli bahsediyoruz. Herkes bahsediyor, herkes anlatıyor. Herkesin formülü aynı ve aslında doğru. Arkadaşlar en önemli şey şu. Bugüne kadar bunu unutmayın. Gelmiş olduğunuz noktada siz yapmış olduğunuz her şey sizin için en iyisiydi zaten. Bunu unutmayın. Şu an bu videoda olmanız veya başka birisinin bu konuları size anlatması sizin vaktiniz geldiği içindir arkadaşlar. Yani şöyle, kimdi hatırlayamıyorum ama uyanma vakti geldiyse bir uyandıran olur elbet. Kimine Hızır, kimine uçan bir kuş, kimine biten bir ot, kimine açan bir çiçek, kimine akan bir su. Yani bir şekilde sizin o uyanma vaktiniz gelir arkadaşlar. O içinizdeki dürtü bir şeylerin yanlış gittiğini, doğru yapmadığınızı size söyler. Ve işte şimdi o noktaya geldik arkadaşlar. Demek ki uyanmak istiyorsunuz. Arkadaşlar, bilinçaltımızı değiştirmeye, dönüştürmeye artık bu videodan sonra başlıyoruz. Sonra da enerjiye geçeceğiz. Frekansı geçeceğiz. Arkadaşlar gece yatmadan önce artık geçmişteki bu kişiyle eğer mutlu değilseniz, yapmak istediklerinizi yapamıyorsanız, hayatınıza çekmek istediklerinizi çekemiyorsanız artık teşekkür edin ve gönderin. Bugüne kadar size bilinçaltınızın kattığı her şeye teşekkür edin. Sonra da deyin ki, sevgili bilinçaltım, bu geminin kaptanı benim. Bu dakikadan, bugünden sonra, bu geceden sonra artık benim dediğim olacak. Ben artık mutluluğu seçiyorum. Arkadaşlar seçmek çok önemlidir. Hep seçim yapacağız. Ben artık mutluluğu seçiyorum. Ben artık güzelliği seçiyorum. Ben artık pozitif bir hayatı seçiyorum. Ben artık mutlu olmayı ve mutlu etmeyi seçiyorum. Bu geceden itibaren sadece bunun için çalışmanı ve benimle 1, Birlikte bir takım halinde çalışmanı senden istiyorum demeniz yeterli. Sabah uyudunuz, sabah kalktınız. Daha gözünüzü açmadan başlayın şükretmeye. Aman şükredin, her şeye şükredin. Bugüne kadar olan her şeye şükredin. Ve bugün olacak olan her şeye şükredin. Teşekkür edin, sonsuz teşekkür edin. Camı açın. Ben 3 yıldır aynısını yapıyorum. Açın camı. Güneşi gördüğünüz için teşekkür edin. Bulutu gördüğünüz için teşekkür edin. Kuşları gördüğünüz için teşekkür edin. O sırada komşunuzu görüyorsanız komşunuza teşekkür edin. Nefes aldığınız için teşekkür edin. Güzel bir nefes alın şöyle. Ciğerlerinizi doldurun. Soğuk, kar, kış falan hiç fark etmez. Bunu sürekli yapın. Yani zaten nefes almak çok önemli. İleride onu, diğer videolarda ona da geleceğiz. Ara ara böyle serpiştiriyorum kafamız çok karışmasın diye. Nefes almak çok önemli. Teşekkür edin. Erken yatın. Lütfen en önemli şey o. 8 saat uyuyun. Bu çok önemli. Sabah yarım saat önce kalkın. Çünkü teşekkürler ve şükürler olacak. Çünkü olumlamalar olacak. Arkadaşlar sosyalde sizin için beğendiğiniz pozitif sayfalar varsa, güzel bu işleri yapan, takibe başlayın. Sık sık olumlamalar yapacaksınız. Bir sürü olumlama yapacaksınız. Kendinize ajanda bakın 3 yıl oldu. Hala yazıyorum. 3 yıldır yazıyorum. Kendinize bir ajanda alacaksınız. Her gün, her gün teşekkür için sebepleri bulacaksınız ve onları yazacaksınız. Her gün teşekkür için sebepler bulup yazacaksınız. Bunu unutmayın, çok önemli. Şükür, şükredeceğiniz şeyler arttırır. Mucizevi bir şekilde inanamayacaksınız. Şimdi başlayın. 6 ay sonra göreceksiniz. 1 yıl sonra göreceksiniz. 2 yıl sonra göreceksiniz. İnanamayacaksınız. Hiçbir şey için geç kalmadınız. Bunu unutmayın. Her ne olduysa sizin için en hayırlısı olduğu için oldu. Ve her neredeyseniz unutmayın ki sizin için en iyisiydi. En iyi yerdesiniz. Bunu sakın unutmayın. Bunu sakın unutmayın. Her neredeyseniz sizin için en iyisi ve en güzeli. Bunu sakın unutmayın. Bakın sık sık söylüyorum çünkü sizin için en iyisi şu an olduğunuz yerdir. Bunu asla unutmayın. Asla kötü bir yerde değilsiniz. Herkesin farklı bir zamanı vardır. Sizin zamanınız şu an. Olumlamalarınızı yapın, yazın. Mesela ben videonun altına da yazacağım zaten olumlamalarınızı. Bakın burada da mesela olumlamaları yazdım ben. Birçok yerde var. Ben de öyle başladım zaten. Instagram'dan hani herkesten takip ettim, yazdım. Şimdi kendi kendime olumlamalar bile yapıyorum yani. Mesela hayat bana yeni fırsatlar sunuyor. Bu en güzeli arkadaşlar. Sesli bir şekilde buna inanarak yazarken kendinize tekrarlayacaksınız. Hayat beni mutlu eden deneyimler veriyor.
Saçlarla ilgili bir şey var. Birkaç video sonra anlatacağım. Mucizeye inanamayacaksınız. Hayat umudumu arttıran güzellikleri karşıma çıkartıyor. Çok güzel. Hayat bereketimi yükselten yollar açıyor. Hayat huzurumu sürekli kılan desteği bulmamı sağlıyor. Hayat her geçen gün daha da sağlıklı olmamı mümkün kılıyor. Ve kendimi affediyorum. Hayat beni seviyor. Ben de hayatı çok seviyorum. Ben bugün mutlu ve başarılı olmayı seçiyorum. Arkadaşlar onar kez. Ben bugün mutlu ve başarılı olmayı seçiyorum. Mesela bunu 21 gün boyunca her gün 10 kez yazın ajandanıza. 21 gün sonra göreceksiniz ne demek istediğimi. Unutmayın. Unutmayın. Sürekli yazın. Ve gece yatmadan önce yapmanız gereken çok önemli bir şey daha var. Kendi sesinizle birlikte bir kayıt yapmanız gerekiyor. Kayıt da şu. Ben sağlıklıyım. Ben cesurum. Ben sevgiyim. Ben nurum. Ben başarılıyım. Ben çalışkanım. Ben dengedeyim. Ben huzurluyum. Ben mutluyum. Ben sakinim. Hepsini beşer kez söyleyin. Hepsini beşer kez söyleyin. Sesinizle kaydedin. Yatmadan önce bunu dinleyin. Arkadaşlar, televizyon artık hayatınızdan bakın bir çıkartın onları. Bilinçaltımızı perişan eden, mahveden ilk araçlardan biri. Maalesef bunu bu şekilde söylüyorum. İptal, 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 perişan, mahv diye konuşmak yok asla. Bilinçaltımızı kötü etkileyen diyelim bir makine, televizyon arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemedim hani kötü konuştuğum için. <laughs> Ağzınızdan çıkan kötü kelimeleri hemen iptal ediyorsunuz. Kesiyorsunuz. Kötü konuşacağınızı anladığınızda hemen cümleyi yarıda kesin ve onu olumluyla dönüştürün. Bu en önemli alışkanlık hale getirmeniz gereken şey. Farkındaysanız durdum. Duruyorum çünkü böyle insanlarla konuşurken artık duruyorum. Arkadaşlar gece yatmadan önce saat 9'dan sonra televizyon seyretmeyin. Kötü diziler izlemeyin. Kavga eden, bağıran, çağıran, ya Türk dizilerinde bağırma çağırmadan başka bir şey yok da ben 4 yıldır falan televizyon açmıyorum. Yıkanıyor resmen bilinçaltınız, yıkanıyor, tertemiz oluyor.
Çok önemli. Sosyalde kavga eden bir şeylerle girmeyin. Okey. Tartışma yok. Hiçbir şekilde tartışma yok. Kavga yok. Bağırma yok. Kötü söz yok. Kötü düşünme yok. Artık pozitifteyiz arkadaşlar. Bunu yavaş yavaş her gün size anlatacağım. 1000 video da olsa inşallah olur. O günleri de görürüz. Sadece 10 like de olsa, sadece 50 kişi de izlese önemli değil. Bir kişi faydalansa yeter. Benim ve bütünün hayrına olması yeterli benim için. Bu biraz önce söylediğim şeyleri not alın, yazın. Bu olumlamaları ses kaydı yapın ve dinleyin her gece. Yani Instagram'da böyle boş boş vakit harcayacağınıza bilinçaltınızı siz programlayıp Instagram'a dolu dolu şeyler atmaya başlayın benim gibi. <laughs> Benim gibi. Ben de çünkü öyle başladım. Arkadaşlar, bilinçaltımız için ses kaydınızı yapmayı unutmayın. Olumlamaları yapmayı unutmayın. Pozitifte kalmayı bir amaç haline getirin. En büyük amacınız pozitifte kalmak olsun. Güne pozitif başlayıp bir sevgi yumurcağı olun arkadaşlar. Herkesi sevin, her şeyi sevin. Çiçeği, kuşu, böceği, aklınıza ne geliyorsa sevin. Herkesi sevin, her şeyi sevin. Komşunuzu sevin, bakkalı sevin. Yediğiniz yemeği sevin, ekmeği sevin, içtiğiniz suyu sevin. Her şeyi sevin. Sevmek için varız, sevgiden yaratıldık. En önemli şey bu arkadaşlar, unutmayın. Sev, sevin, mutlu olun. Mutlu oldukça sevginiz de çoğalacak. Mutlu oldukça seveceğiniz şeyler de çoğalacak. Her şeyimiz çoğalacak. Olay çok basit arkadaşlar. Her nerede ne yapıyorsanız ve ne durumdaysanız hiçbir şey üzülmeyin, hiçbir şey dert etmeyin. Sizin muhteşem bir kabiliyetiniz var. Mucizevi bir yaratıksınız siz, bunu unutmayın. Her şey çok güzel, eskisinden de 1000 kat güzel olacak. Bunu sakın unutmayın. İyi ki varsınız. O 50 kişi, sizi seviyorum. İnşallah bu videom ışık hızında bir 20.000 kişi olur da o like atmayan 50 kişiyi ben görürüm. Hadi bakalım. Sevgiyle kalın. 5. videoda görüşmek üzere.